Kullanma hakkına ilişkindir.
AK Parti'nin seçim beyannamesinde iş yükü nedeniyle bireysel başvuru uygulamasının gözden geçirileceği belirtiliyordu. Yüksek Mahkeme Başkanı da iş yüküne değindi ama idareye düşen görevleri vurguladı.
Bireysel başvuru sayısının azalması ya da sistemi tıkayacak ölçüde artmaması, kamu gücü kullanan idari ve yargısal makamların çok daha hassas davranmasına bağlıdır.
Geçelim Kıbrıs meselesine. Yeni bir meselenin işaret fişeği mi bakalım? Göreceğiz bu mesele, bu tartışma nereye gidecek? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı biz iki kardeş ülkeyiz diye bir açıklama yapmıştı. Bu açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kızdırdı. Herkes yerini bilsin E, dedi Erdoğan ve kriz C N N Türk canlı yayınına taşındı. Öyle ki Erdoğan'ın bu sözlerine Akıncı C N N Türk ekranlarından Saynur e, Tezel'in programında, Saynur Özgentürk'ün programında yanıt verdi. Biz hep yavru vatan mı kalacağız dedi.
İki kardeş ülkeyiz dediğiniz zaman burada çok farklı ortaya tablolar çıkar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkanı kulağının duyması lazım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni liderine sert çıktı.
Sadece kuru kuruya kardeşlikle bu işler olmuyor.
Kuveyt'e gitmeden önce Esenboğa Havalimanı'nda yaptığı basın toplantısında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin çiçeği burnunda Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'yı hedef aldı. Erdoğan'ın tepkisi Akıncı'nın Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iki kardeş ülkedir ifadesineydi.
Ve şu anda uluslararası camiada Kuzey Kıbrıs'ın kavgasını veren kim? Acaba Sayın Akıncı bu kavgayı tek başına verebileceğini mi zannediyor? Böyle bir şey mi var? Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'a bakışı evet yavru vatandır. Bundan sonra da yavru vatan olarak bakmaya devam edecektir.
Erdoğan bu açıklamaları yaptığı sırada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti lideri C N N Türk yayınındaydı. Saynur Tezel'in günlük programında konuk olan Akıncı kendisine yönelik eleştirileri canlı yayında dinledi. Erdoğan'a hemen yanıt verdi.
Neden e, rahatsız olunuyor e, iki kardeş şeyi e, ilişkisinden onu anlamakta zorlandım e, bir an için.
Bu nedir ya Suriyeliler?
E, yani bu yavrunun büyümesini istemiyor mu Türkiye?
İkisine bisküvi verdik. Bu ne, ver ver bitmeyecek.
Biz e, hep yavru mu kalalım?
Bu kadar insanlar burada nasıl bırakılır ya?
Ayaklarımızın üzerinde durmasını beceremeyelim mi? Ben ne söylüyorsam o söylediklerimin arkasındayım.
Nasıl geldiler buraya otobana?
Ben sadece kulaklarımla duymuyorum söylediklerimi. Vicdanımla da hissediyorum.
Akıncı, Erdoğan'ın yanlış bilgilendirilmiş olabileceğini ima etti. Türkiye karşıtı bir söylemde hiçbir zaman bulunmadığını tekrarladı.
Üç değil beş değil yani.
Ee, ama belli ki e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bizim hakkımızda bir takım e, konular dinlemiş, kendisine bazı şeyler anlatılmış.
Herkes buraya kardeşim. Çoluk çocuk karı koca gelmişler.
E, o düşüncelerle bu şekilde konuştu herhalde.
Kızıl saçlı çocuklar.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni lideri canlı yayından Erdoğan'ın kendisini aradığı notuyla ayrıldı.
Tabii ki Sayın e, Sayın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan şu anda hattaymış. Arkadaşlar bana e, not ilettiler. Zaten programın da sonuna geldik.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı ile konuşacağım şimdi. E, ona da duygularımı, düşüncelerimi e, aynı şekilde ileteceğim. Gereksiz ya hassasiyetlere gerek yok.
Ne konuştular acaba? Herhalde açıklanır da öğreniriz.
Ne oldu bu Türkiye'nin hali böyle?
Bu arada yine yeniden sınav heyecanı var. Bu kez heyecanlananlar sekizinci sınıf öğrencileri. İki gün sürecek temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavları çarşamba günü başlıyor. Geçtiğimiz yıl hatırlayın bu TEOG çok tartışılmıştı. Şimdi bu yıl yine yerleştirme aşamasında önemli değişiklikler var. Nedir o değişiklikler? Haberi yayınlayacağız birazdan ve hakikaten velilere, öğren, öğrencilere büyük kolaylıklar. Seçim yaklaşıyor. Bütün siyasi partilerin bir gözü de Almanya'da. Çünkü Almanya'da yaşayan çok sayıda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı var ve bu seçimde belli ki böyle yüzde bir, yüzde iki bile çok önemli siyasi partiler için. Ve ilk defa genel seçimlerde yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları da oy kullanacak. Bu nedenle Almanya için bütün siyasi partiler harıl harıl çalışıyor. Hatta uçağa binmekten hiç haz etmeyen M H P lideri bile uçağa biniyor, Almanya'ya gidiyor.
Almanya'da daha çok büyük şehirlerde, Türklerin yoğun yaşadığı bölgelerde açıldı seçim büroları. yüzde on seçim barajını aşma yolunda H D P'ye Almanya'dan gelecek.